Efendim herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi sonrasındaki bir değerlendirme olacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nde kazananlar, kaybedenler ve partinin son durumu ne olacak ona bir bakmak istiyoruz arkadaşlar. Yıllar önce Türkiye'de 2000'lerde bir Ali Haydar Veziroğlu diye bir iş adamı çıktı. Mezhepsel kaygılarını dile getirdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Halk Partili biriydi siyasi olarak. Sonra Halk Partisi'nden karşı bir parti çalışması başlattı. Alevilik mezhebi üzerine kaygılar ön planda tutulmuştu o zaman. Çok ilgilenmiyordum. Arşivde de onunla ilgili pek bir bilgi yok. Şimdi Ali Haydar Veziroğlu çok büyük paralar harcayarak bir şeyler yapmaya çalıştı. Bu ülke Alevisiyle, Sünnisiyle ve Bektaşisiyle mezhep siyasetinin tutmayacağını çok acı bir şekilde beyefendiye gösterdiler. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bu yeni dönemde de bu millet CHP bir şey gösterecek. Şimdi ama bu konuda CHP'ler farkında mı değil mi? Öncelikle ben şeyle bakalım. CHP'de kimler kazandı? Tabii ki CHP'nin damat Ferit Paşası olan Özgür Özel ve ekibi kazandı. Anahtar listesi tam aldı. Filtresiz bir şekilde yani filtresiz derken süzgeçten tamamı geçti. Seçmen bunu delege bunu verdi ve CHP tarihinde böyle bir şey yok arkadaşlar. CHP tarihinde herkes işte belirli bir imza alan, delegede imza alan gidip aday oluyor ve seçmen orada oluşturan listede seçiyor, delege seçiyor. İşte en çoktan en düşüğe kadar parti PM üyeleri delege tarafından seçiliyor. Ama bugün bu sefer böyle yapılmadı. Özgür Bey delegeye bir liste dayadı ve delegenin <laughs> tamamı da kullandı, evet dedi. Enteresan, CHP sağcıları da geçti. Şimdi Özgür Özel bununla birlikte dediğim gibi listede enteresan bir isim almıştı. Eski CHP'nin kült adamlarından Jakoben, faşist, yobaz ve gerçekten zihniyet olarak da çağın gerisinde kalmış Önder Sav'ı listeye aldı. Önder Sav babasının hayrına almadı. Çok net söyleyeyim. Önder Sav da Kemal Kılıçdaroğlu ekibinden intikam almak için girdi. Çünkü onu harcayan Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibiydi. Şimdi Özgür Özel Önder Sav eliyle parti içerisinde tabanda kendisinde sorun yapabilecek insanları Önder Sav'ın o gaddar, o acımasız kılıcıyla onları hepsini kıtır kıtır kesecek. Çok net söyleyeyim. Önder Sav'ı Özgür Özel bu dönemde onu satır olarak aldı parti meclisine ama bunu yapabilecek mi?
Özgür Özel'in amacı Cumhurbaşkanlığı adaylığına tek başına kendisini gitmesi, hatta muhalefetin de hiç kimsenin girmemesi ve seçimi kazanmak. Şimdi buna Önder Sav izin verecek mi? Önder Sav yeryüzündeki son İttihatçı demiyorum, İttihatçılık başka bir şey. İttihat Terakki'nin o kirli ayak oyunları, ucuz işleri var ya, onu yapan son adamlardan biridir. O adam kayırma, parti içi kulisçilik bilmem ne adamcılığı Önder Sav 50 kere bunlardan daha iyi bilir ve 50 kere de Özgür Özel ve ekibini çırak çıkarır diye düşünüyorum. Çünkü Önder Sav çok enteresan bir adam. Şimdi Özgür Özel şu anda görüntüde Cumhurbaşkanlığı adaylığında tam anlamıyla sağlama aldı. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nu tasfiye etti, o bitti. Dediğim gibi arkasına çok büyük bir gücü aldı Önder Sav arkadaşlar. Önder Sav tam 15 yıl sonra geldi Kemal Bey ve ekibinden intikam almaya geldi. Şimdi kurultayda bir de şu vardı arkadaşlar, <laughs> belediye başkanlarının haline acıdım ya. Hepsi Özel'in listesini desteklediler. O Büyükşehir Belediye Başkanları. Onlar da kendi koltuklarını sağlam almak için. Neyse söyleyeyim ama inanın birkaç tanesini biliyorum. Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu'ndan nefret ediyorlar ama koltuk böyle bir şey. Allah hiç kimseyi bir koltuğa tapınır hale getirmesin veya bir koltuğu yaşam merkezi haline oturtmasın. Düşmanımın dahi. Ve hepsi bir sonraki seçimi garantilemek için Özgür Özel ve listesini desteklediler. Ve onlar yeni dönemde tekrar aday olmayı garantilediler. Bunlar kazanan grubu. Kaybedenler ise en başta Ekrem İmamoğlu, ben söylüyorum. Ekrem İmamoğlu bitti. Siyaseten bitti. Zaten bitmesine Cumhurbaşkanı adayı artık olamaz. Çünkü diplomasında her türlü sahtekarlık olduğu, yatay geçişte olduğu ortaya çıktı ve iptal edildi. Yasal olarak da dönemez yani. Çünkü net kesin bilgiler. İkinci kaybeden ise Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu artık Cumhuriyet Halk Partisi'nde sanırım kendisine açılacak bir kapı yok. Ve Kemal Bey de bunu anladı. Kemal Bey akıllı bir adam. Çünkü öyle erken ayrıldı kongreden falan. Böyle enteresan bir gelişmeydi o. Kemal Kılıçdaroğlu kesin net bir şekilde Sayın Kılıçdaroğlu CHP'de kaybetti. Şimdi uluslararası konjonktür de bunu gerektiriyor. Çünkü Kemal Bey'in temsil ettiği grup uluslararası konjonktürde kaybetti. Özgür Özel'in de temsil ettiği grup kaybetti ama Özgür Özel direkt İngiltere ile. Yani İngiltere o kadar kolay kaybetmeyen ülkelerden biridir. Ve dediğim gibi CHP içinde bir güç merkez olma iddiasını bırakın, Kemal Bey'in bir daha CHP'de bir yönetici koltuğu bulması hayali sıfıra yaklaştı bana göre.
Daha önce de söylediğim gibi ikinci kaybeden kesinlikle Mansur Yavaş. Özgür Bey'in Ekrem İmamoğlu'ndan kurtulma şenlikleri, piyesleri yaparken hani o protestolar var ya, onlar Özgür Özel'in organize ettiği Ekrem İmamoğlu'ndan kurtulma şenlikleriydi. Ve orada Mansur Yavaş'ı da harcadılar. İmamoğlu'nun mesela Özgür Özel, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu cezaevindeyken bütün tuşlara basmıştı. Bütün partideki önemli isimlerle görüşmeye çağırıyordu, görüşüyordu falan. Fakat burada Mansur Bey de net bir tavır koydu ortaya. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tutuklu olduğu için divan başkanı yapılmadı doğal olarak. Bunun yerine kimin yapılması lazımdı? İkinci büyük büyük şehir olan ikinci büyük büyük şehir olan Ankara Belediye Başkanı Mansur Bey'in divan başkanı yapılması gerekiyordu. Ama Özgür Özel ne yaptı? Kendisi adına DEM Parti'den özür dilemişti. Onu orada bitirdi, üstünü çizdi ve bu kurultayda da divan başkanı yapmamakla Mansur Yavaş'ın Cumhuriyet Halk Partisi'nde artık işi olmadığını, Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyasi geleceğinin olmadığını kesin bir tavırla ortaya koydu. Yani CHP yönetici Özgür Bey ve ekibi kibarca ve bir kez daha Yavaş'a senin bizim aramızda yerin yok mesajını verdi. Esas kaybedenlerin başında Ekrem İmamoğlu geliyor dedim size. Özgür Özel bu kongrede son çivi çaktı. Önder Sav'ı alarak hem eski güçlü olması muhtemel isimleri hem Ekrem İmamoğlu kadrosunu temizleyip Özgür Özel'in yolundaki taşları, çukurları falan atacak, çukurları doldurup yolu tam yeni asfaltlanmış bir otoban haline getirecek. Ve bu Özgür Özel'in zafer kurultayıydı. İmamoğlu artık yok. Muharrem İnce Cumhuriyet Halk Partisi'ne gitmek için olmadık de iğne deliğinden bile geçti ama bir umudu vardı. Fakat bu kongrede artık hiçbir şekilde CHP'ye girmeyeceği netleşti. Özgür Özel ve ekibi ona hiçbir değer vermediler. Biliyorsunuz Maltepe mitingine davet ettiler. Ne partisi ne kendisinin adını andılar. Yeni dönemde Muharrem İnce diye bir siyasi figür de olmayacak. Şu anki görüntüyü söylüyorum. Çünkü Muharrem İnce'yi Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu desteklemesine rağmen, oradan yardım istemesine rağmen Özgür Özel yüz vermedi. Yani çok açık net bir şekilde İmamoğlu'na selam verenleri bile Özgür Özel partide yer vermeyecek diye resim görünüyor.
Bakalım, bekleyip göreceğiz. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar altta bantta bir YouTube adresi var. O benim YouTube yeni kanalım. Şu mevcut kanal çok ciddi kısıtlamalara maruz kaldı. O kanaldan da devam edeceğiz. Lütfen o kanala abone olursanız sevinirim. Ayrıca bu kanalıma da abone değilseniz abone olmanızı ve aşağıda beğen butonuna basmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.